Kreşinde bir sorun çıktı.
간다 좋아.
<laughs> Böyle bir yer var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama. Evet, bir test günü daha bitti. Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Dün Mina'nın kreşinde, yani dün değil evvelsi gün, çarşamba günü daha doğrusu, Mina'nın kreşinde bir sorun çıktı. Bir tane çocuğun annesi koronaymış. Biz de işte ya çocuğa test yaptırdık dediler. Negatif çıktı dediler ertesi gün. Bir test daha yaptırmış babası. Ne şeyse ne alakaysa. Sonra kreş hocası dedi ki herkes test yaptırsın. Yarın git test yaptır diye eşimin iş yeri göndermiş durumdan bahsedince. Şimdi biz de işte hastaneye gidiyoruz test yaptırmak için. Hazırlanıyoruz. Test sonucumuz yarın çıkar muhtemelen. Bakalım. İnşallah negatif çıkar. Küstün mü? <laughs> Küstün mü? Küstün mü sen bana? Sen bana anneye küser misin sen hiç? Önümüzde bayram zaten arkadaşlar. O yüzden evdeyiz yani. Kreşi kapattılar.
소리가 안 나.
무슨 소리가 안 나?
물토리, 차가운 물토.
Ayrıca Mina diyor ki dünden beri kulağıma su kaçtı. O yüzden duymuyorum diyor. Ama bir sağ kulağını gösteriyor, bir sol kulağını gösteriyor. Yani bir sorun var gibi ama yok gibi de. O yüzden onu da bir kulak burun boğazcıya götürmek istiyorum. Yani en azından baksın doktor, su var mı yok mu? Varsa damla mı veriyor, ne yapıyorsa yapar diye düşünüyorum. Neyse kalkıp bir an önce gidelim. Çünkü Mina burayı kurcalamaya başladı. Kalk hadi gidiyoruz.
각,
Hadi gidiyoruz de.
키키야르.
Bye bye.
바이바이. 김치.
김치. <laughs> Ay 잘했어.
김치 했어요. 이제 카메라 꺼요.
안 돼, 싫어. <laughs>
꺼졌어요, 굳이. 잡았다.
Şimdi gideceğiz. Ver.
아빠, 내가 잡았어요.
Ver annem. Ver. Taksi bekliyoruz. Eşim arabasıyla gitmek istemedi. Taksi çağırdı o yüzden. Gelmesini bekliyoruz onun sabahtan beri. Sınıflarından başka bir çocuğun testi de negatif çıkmış. Şimdi biz de gideceğiz. Bizim sonucumuz ya bu gece ya da yarın sabaha çıkarmış. Eşim çıkmak bilmediği için onu bekliyoruz. Yani hastaneye mi gidiyor, düğüne mi gidiyor bilmiyorum. Umarım düğüne gidiyordur. Çünkü bu hazırlanması hastane içinse beni bir tık üzer. Mina burada kameraya çıkmak için bekliyor.
Sen göremezsin annem.
거울?
Senin boyun cücük.
시계?
Aha. Senin boyun cücük. Tok tak tok tak. Saat. Tok tak tok tak.
아빠 비요?
Şimdi yine taksiyi bekliyoruz. Gelir inşallah.
아빠
Ay bugün o kadar sinirlerim tepemde ki anlatacağım hiç size daha sonra neler olduğunu.
그래?
아빠는 미나 타주이 제일 좋아하고 아버지 차는 미나를 좋아하는데 삐죽한 나는 더 좋아.
뭐라는 거야?
미나가 아빠 차 좋아하는데 근데 아버지 차도 좋아했대. 근데 아빠 차는 제일 좋대.
엄마는 기분이 좋아요.
응. 기분이 좋아요?
네.
기분이 왜 좋아?
아, 아빠가 좋아서 기분이 좋았어요.
아빠가 있어서 기분이 좋았어.
야, 그러면 씨 회사를 아빠는 가지 마.
가요.
가요. <laughs>
아빠.
그래, 아빠가 회사를 가야 우리가 돈을 벌지. 그래요.
정말요?
정말요?
그래, 우리 식구가 밥 먹고 살지.
우와. 아빠 재밌겠어요.
뭐가 재밌어, 임마. <laughs> 일하는 게 뭐가 재밌어, 힘들지.
비비가, 비켜, 비켜. 비켜, 비켜. 뭐야, 안 비켜잖아.
빨간불이잖아.
어.
Test çadırı burası. Ama çok çekim yapabilir miyim bilmiyorum. Böyle çadır var. Bakalım. Arkadaşlar şimdi burada geldiğimiz yerde normalde ücretli test yapıyorlar. Ama 9000 won, yani 9 birim para civarı filandı bu. Bizim şimdi kreşte öğrencilerden, ay bunun sesi çıkmaz mı şimdi? Öğrencilerin sonucu bir tanesi negatif çıktı, bir tanesinin de test sonucu daha çıkmamış. Ama böyle biz kendimiz endişelendiğimiz için test yaptırırsak eğer ona 90.000 won, yani 90 birim para alıyorlar kişi başı. O yüzden biz de yaptıramadık. Şimdi farklı bir yeri bulacakmış eşim. Oraya gidelim diyor ama nasıl olacak bilmiyorum. Ben de durumu aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi bir test daha şeyine gideceğiz. Kişi başı 90.000 won ne demek? Gözüme de güneş geliyor zaten. Neyse bakalım ne yapacağımızı düşüneceğiz burada.
나 티아나.
Tirano.
이걸로 할 거야?
이것도 똑같은 건데 사슴이랑.
네, 똑같아요. 그래서 끌고 다닐 수가 없어요.
얘도 끌고 다닐 수가 없는 거야, 누나. 쟤는 그나마 좀 낫지 않아요?
He.
집에서 끌고 다니기가 그쵸, 목에다.
<laughs> Sen kendin penguensin zaten.
응, 제 애기 울었어.
괜찮아. Evet, testimizi yaptık. Mina ağladı çünkü çok acıdı diye. <laughs> Çok su içmek istiyormuş. Şimdi su içip suyunu alıp eve gideceğiz. Artık havada zaten buz gibi, buz buz. O yüzden gidiyoruz. Bu arada size burayı göstermeden gitmek istemedim. Burada böyle bir yer var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama göstereyim. Çok güzel görünüyor. Saray gibi yapısı. Evet, bir test günü daha bitti. Eve gidince bu videoyu kısacık bir şekilde editleyip sizin için paylaşacağım. Günün tamamını çekmeyeceğim. Çünkü sonumuzun ne olacağı belli değil henüz. Mutlu mutlu bir videonun sonu hüzünle ve hüsranla bitsin istemiyorum. Şimdi eşim bakkaldan su aldı, geliyor. Baba. Baba! Mina'nın kreşinden hediye yollamışlar. Önümüz bayram olduğu için böyle pirinç kekleri yollamışlar renkli renkli. Sonra şöyle bir çantanın içinde 1 lira para yollamışlar. Böyle 1 lira para. Sonra bu etkinliklerinin hediyesi. Genelde her ay yaptıkları etkinliklerin şeylerini eve gönderiyorlar. Burada bir kitap var. Sonra burada hayvanların puzzle'ı var. Buraya böyle puzzle şeklinde koyuyoruz bütün hayvanları. Bu buraya mesela. Bu da buraya. Bu fil de buraya. Tadan! Bir de böyle aslan şeyi gibi, ayı patisi gibi bir çorap. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Yani ısınmaya çalışıyorum hala. Dışarısı çok soğuktu. Son zamanlarda Kore'de korona bayağı arttı. Yani küçücük bir ülkeden bekleyebileceğinizden çok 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 daha fazla vakalar çıkıyor. Güney Kore'nin tamamı Ege bölgesi kadar ve bu kadar küçük bir ülkeden günlük 13.000 hasta çıkması, vaka yani sayısı 13.000'i geçmesi gerçekten çok büyük bir rakam. Ve insanlar çok saldılar. Zaten aşı olduk. Hani gerek yok maske takmamıza veya istediğimiz yere girip çıkalım, istediğimiz gibi gezelim filan düşüncesindeler.
Bu yüzden de vakaların sayısı katlandıkça katlanıyor. İnsanların yabancılara karşı ekstra bir düşmanlığı olmaya başladı. Çünkü korona yabancılar yüzünden daha yayılıyor diye düşünüyorlar. Ama halbuki yabancıların bir alakası yok. Genelde kiliselerden vesaire çıkıyor. <clears throat> Bu konulara girmeyeceğim. Bu trajik Kore'nin konusu aslında. Çünkü dün başıma bununla ilgili bir şey geldi. Yani yaşadığım son bir hafta içinde yaşadığım ırkçılıkların hepsini anlatsam sanırım 25-30 dakikalık bir video çıkacak. Ve bunları size anlatmak istiyorum. Onun dışında bu hafta sonu bayram. Çarşamba gününe kadar. Ve herkes akraba ziyareti yapacak ve vakalar yine alıp başını gidecek diye gerçekten endişeleniyorum. Kayınvalidem tutturdu biz de gidelim diye ama eşimle biz kesinlikle karşıyız. Ne biz gitmeyelim, hani gitmek istemediğimizi söylediğimizde ben Mina'yı alır götürürüm diyor. <laughs> Ona da karşıyız tabii ki. Yani ne biz gideceğiz ne Mina'yı göndereceğiz ama görümcemgil bize gelirler. %100 ihtimal. Zaten gelmeden önce ne yemek istediğini falan siparişini verdi sağ olsun kendisi. Genelde hep böyle şeyler yüzünden aslında virüs dağılıyor ve bu kadar çok artıyor ve insanların hayatları bir anda değişiyor. Yani gelelim kreşe. Kreşteki çocuğun annesi korona, babası test yaptırmış, negatif çıktım diye çocuğu kreşe göndermiş ama daha sonra kreşe bildirmek zorunda kalmışlar. Çünkü babasına temaslı teşhisi konulmuş, yani koronalıyla temaslı, doğal olarak çocuk da temaslı oluyor böyle düşündüğümüzde. Sabah işte bahsettiğim gibi Mina'dan çok anlatamadım derdim ama çocuğa test yaptırmışlar. Negatif çıkmış ama babası endişelendiği için tekrardan bir test yaptırmış. Hani negatif çıktıysa ertesi gün neden endişelenip bir test yaptırıyor anlamadım. Onun da sonucu çıkmadığı için kreş öğretmenimiz, normalde çocuklar bugün kreşe gideceklerdi. Kreş öğretmenimiz bir gün daha tatil etti kreşi. Ve herkesten test istedi. Böyle olunca eşim de ofisine bildirmek durumunda kaldı. Böyle böyle bir şey var, hepimizden test istiyorlar diye. Eşimin ofiste şey demiş, o zaman hani git testini ol, sonucun çıkana kadar işe gelme diye. Zaten bugün cuma günüydü. O yüzden eşim bugün de tatil yapıyor. Zaten bayram tatili giriyor çarşamba gününe kadar. Evde muhtemelen bizim kreşte sonuçlar çıktıktan sonra açılır veya açılmaz bilmiyorum. Çocuklardan birisi virüslü çıkarsa zaten kreşi 2 haftalığına 3 haftalığına falan kapatırlar muhtemelen. Öyle yani durumlar arkadaşlar. Hani O kadar korunsanız da, kendinize maske taksanız da, etseniz de, aşınızın 3. dozunu, 5. dozunu olsanız da sorumsuz insanlar olduğu sürece bu virüse yakalanmama gibi bir durumunuz olmuyor. Bizim sonucumuz daha çıkmadı. Yani inanıyorum ki %70, 80, 90 oranıyla virüs çıkacağını düşünmüyorum bizde ama yine de yani insan tedirgin oluyor. Hani ben aşılıyım tamam, ben virüse yakalansam bile, <laughs> kötü geçirsem bile benim için önemli değil ama çocuklarımızı düşünüyoruz. Tabii ki herkes bizim kadar kendi çocuklarını düşünmüyor olabilir, kendilerini düşünmüyor olabilir, hayatı sevmiyor olabilirler ama seven insanlara bence biraz saygı göstermeleri gerekir. Bilmiyorum, keşke bayramlarda filan sokağa çıkmayı yasaklasalar şu ülkede. Kiliseleri yasaklasalar keşke. Yani ne bileyim partileri yok, yılbaşıymış, Cadılar Bayramıymış, böyle şeyleri komple yasaklasalar keşke. Gece kulüplerini bilmem nelerini tamamen keşke kapatsalar. Çünkü bıktık yani. Bu ülkede, küçücük bir ülkede virüsü bitiremediler yani. O yüzden bilmiyorum, bakalım. Hayırlısı olsun. Neyse arkadaşlar, çok çene yaptım. Bu videoyu bu akşam hemen atmayı düşünüyorum. Yükler yüklemez. Yani kendime iş edineceğim bu hafta boyunca. Çünkü evde herkesle birlikte çok sağlıklı bir şekilde yaşamımı sürdürebileceğimi düşünmüyorum. Bu kadar kalabalığın içinde ben kalabalık ortama hiç alışık değilim. O yüzden her gün video çekip her gün ufak ufak atmayı düşünüyorum. Umarım izler, umarım <laughs> beğenirsiniz. Lütfen sonuçlarımızın negatif çıkması için dua etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.